Prenses Alice.
Uh-huh. Oh.
Ha? Alice, biri kapıyı çalıyor.
Oh,
Dur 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 bekle. Önce kontrol etmemiz gerek. Yabancı biri olabilir.
Okay.
Gözetleme deliğinden bakalım.
Uh-huh. Oh, no!
Hmm, bir fikrim var.
One, two, three.
Merhaba. Kim o?
No, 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 no.
Benim Chris. Şifreyi biliyor musun? Evet, biliyorum. Tada! Alice, bu senin için. Affedersiniz, burası benim yerim.
Oh.
Vay canına. Hadi buradan başlayalım. Evet. Kırmızı. Turuncu.
Beep, beep, beep.
Alice bekle. Önce kontrol etmemiz gerek. Yabancı olabilir.
Okay.
Gözetleme deliğinden bakalım.
Uh-huh.
Merhaba. Kim o? Benim amca. Şifreyi biliyor musun? Evet, biliyorum. Amca geldi. Bu amca. Bu senin için. Hadi gezintiye çıkalım. Aa, burası benim yerim. Ah. Ha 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 ha. Dur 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 bekle. Gözetleme deliğinden bakalım.
Okay. Uh-huh.
Merhaba. Kim o?
No, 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 no.
Benim büyük baba. Şifreyi biliyor musun? Evet, evet biliyorum. Tada! Büyük baba. Vay canına. Merhaba çocuklarım, bu sizin için.
Thanks.
Affedersiniz efendim, burası benim yerim. <laughs>
Oh. Uh-huh.
Kim gelebilir? Önce gözetleme deliğinden bakmalıyız. Merhaba çocuklar. Kim o? Pizzacı. Şifreyi biliyor musun? Hayır. Şifreyi bilmiyorsanız sizi içeri alamam. Neden? Chris, unuttum. Pizza sipariş etmiştim. Al bakalım pizzan. Teşekkürler. Unutmayın çocuklar, sadece ebeveynler yabancıya kapıyı açabilir. Alice. Anne. Uyku vaktin geldi. Benimle gel. Anneciğim ben yapabilirim. Çok naziksin, teşekkürler Chris. Hadi gidelim.
Okay. Oh. Uh-huh.
İyi geceler Alice.
Oh, yes.
Eh? Aa?
No, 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 no.
Hmm. İşte buradasın. Alice, daha fazla koşmak yok. Uyku zamanı. Aa, burada mı uyumak istiyorsun?
Oh, yes.
Belki bu yardımcı olabilir.
Aa, Alice neden uyumuyorsun? Açım. Tamam Alice, sana biraz süt vereceğim. Tamam.
Yummy. La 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 la.
Ha? Alice neredesin? Alice, bebeğin yardımına ihtiyacı var.
Okay.
Alice, ve sen şimdi uyuyacaksın.
Oh no!
Aa, bir fikrim var. Vay canına. Öf.
Oh. Uh-huh. Oh.
Ah çocuklarım, tatlı rüyalar.
Oh.
Aa Alice. Bugün Chris'in doğum günü. Hediye almamız lazım. Balonlar, doğum günü kıyafetleri ve doğum günü pastası.
Uh-huh.
Otur. Hop.
La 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 la. Beep beep beep. Oh yes. Uh-huh.
Aha. <gasps> Aa, güzel.
Oh.
Hmm, bunu seçelim. Oh! Bak bu çok lezzetli. Hmm, güzel renk. Sanırım Chris beğenecek. Aha, seni buldum. <laughs> Üzgünüm örümcek adam, gitmemiz gerek.
Anne, anne, anne.
Ne kadar güzel. Bunu beğendin mi? Ama bence Chris için çok küçük.
Okay.
Belki başka bir tane buluruz.
Oh.
Oo, Chris için güzel bir hediye. Chris arabaları seviyor. İyi seçim Alice. Hediye hazır. Bu elbiseyi beğendin mi?
Hayır, hayır, hayır.
Hayır mı? Tamam. Bunu beğendin mi?
No, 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 no.
Oh. Oh. Bunu beğendin mi?
Uh-huh.
Yeni kıyafetler. Tamam.
Hello.
Oh, biraz dinlenmemiz gerek.
Oh, yes.
Aha, seni yakaladım. Güle güle. Bay bay. Birkaç tabağa ihtiyacımız var. Eh, aferin. Ayrıca bir masa örtüsüne ihtiyacımız var.
Uh-huh.
Hmm, balonlar. Evet, onlara ihtiyacımız var. Bir balon lütfen.
Okay.
Balonlar. Ah! Ah, neredeyse hazır Alice. Ve hadi gidelim. Artık tüm evimizi dekore etme vaktimiz var.
Uh-huh.
Aa, neredeyse hazırız. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar gel Chris. Mutlu yıllar sana. Ve bir dilek tut Chris. Hmm. Beğendim. Alice, teşekkür ederim. Bu en iyi parti.